Tunceli'nin Hozat ilçesinde faaliyet gösteren Hozat Kadın Kooperatifi, bölgenin doğal ve çoğunlukla yabani meyvelerini işleyerek marmelat, reçel, kurutmalık ve sirke gibi ürünlere dönüştürüyor. Kadın emeğiyle sürdürülen üretim hem yerel kalkınmaya katkı sağlıyor hem de kadınların ekonomik bağımsızlığını güçlendiriyor. Kooperatif Başkanı Nermin Akbalık, yıllardır süren üretimi kooperatif çatısı altında daha sürdürülebilir hale getirdiklerini belirterek, doğal üretimle kadınların toplumsal ve ekonomik hayatta daha görünür olmasını hedeflediklerini ifade etti.
Kooperatifi kurmadan önce zaten bizim burada üretimimiz vardı. Bir 6 yıl öncesine dayanıyor üretimimiz. Kadınlarla beraber yine başladık. Ama daha sonra kooperatifleşelim dedik. Burada kapanmak üzere bir kadın kooperatifi vardı. Yeni bir kooperatif kuracağımız, hani o kooperatifi direkt devralalım dedik, kapanmasın. Ona üye olduk. 5-6 arkadaşla beraber o kooperatifi devraldık. Öyle devam ediyoruz. 2-3 yıl olacak. Burada tam olarak meyvelerimizi, burada yetişen meyveleri daha çok değerlendirmek amaçlı başladık işe. Dağda yetişen veya bahçelerimizde yetişen meyvelerimizi işte gidip toplayıp getiriyoruz. Onları ayıklayıp temizliyoruz. Marmelatını, reçelini, bazen kurusunu yapıyoruz, sirkesini yapıyoruz. Böyle değerlendiriyoruz. İşte bostan ekimi oluyor, turşularımızı yapıyoruz. Daha çok böyle doğal yapmaya çalışıyoruz. Zaten meyvelerimiz de hep doğal. Yabani yetişen meyveler çoğunlukla oluyor. Öyle değerlendiriyoruz. Bizim bölge olarak biraz kısıtlı oluyor. Yani çalışmamız ve ekonomik bağımsızlık açısından söyleyeyim bunu. O yüzden bizler de burada kendi çabamızla, yani yapabildiğimiz işte tarım olsun, hayvancılık olsun, böyle bağ bahçe olsun, bu tür şeylerle hep genelde uğraşırdık ama bunu biraz daha ilerletelim dedik. Tunceli'de kadına, yani diğer illerimize göre diyebilirim, biraz daha fazla önem veriliyor. Kadın erkek eşitliği biraz daha ön plana çıkıyor. O yüzden biz biraz daha bu konularda aktifiz galiba. <laughs> O yüzden kadınlar daha çok üretimin içerisinde bulunuyor.